Merhaba, bugün manuel kurulum paketi oluşturmayı göreceğiz. Sol tarafta yer alan gelişmiş sekmesine tıkladığımızda uzaktan kurulumu seçiyoruz. Daha sonrasında kurulum paketlerini seçiyoruz. Burada daha öncesinde oluşturmuş olduğumuz manuel kurulum paketlerini görebiliriz. Herhangi birine sağ tıkladığımızda tek başına kurulum paketi oluştura tıklıyoruz. En üstte yer alan tek başına kurulum paketini oluşturup devam edebiliriz. Mevcut tek başına kurulum paketini kullana tıkladığımızda ise daha önce oluşturmuş olduğumuz manuel kurulum paketinin dosya yolunu görebiliriz. Mevcut bir tek başına kurulum paketini tekrar oluştura tıkladığımızda ise herhangi bir değişikliği yapmak istediğimizde değişikliği yapıp tekrar oluşturabiliriz. Tek başına kurulum paketi oluştura tıklayıp devam ediyoruz. Burada ağ aracısı bu uygulamayla birlikte yüklensin mi yüklenmesin mi gibisinden bir seçeneğimiz var. Buna tıklayıp ya da tıklamayıp devam edebiliriz. Burada atanmamış cihazları bu gruba taşıya bakmak istediğimizde ise yönetilen cihazlar altında herhangi bir gruba otomatik olarak taşıyabiliriz. Biz cihazlara taşıma deyip devam edebiliriz. Tek başına kurulum paketi oluşturulduktan sonra burada dosya yolunu bize göstermekte. İstersek buradan klasörden aç deyip direkt içine gidebiliriz. Tek başına kurulum paketi için e-posta bağlantısı gönderebiliriz. İnternet sitesinde bağlantı yayılmak için örnek bir HTML kodu da gönderebiliriz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Daha fazla bilgi için info@güneybilisim.com'a, destek için destek@güneybilisim.com'a mail atabilirsiniz.